Biraz da kendimi çekeyim.
Kekik bir tane daha var.
Videoyu aldım ama geldim bilmiyorum. Video çektim biliyor musun hep?
Daha da ilerisini isterseniz şu şekilde olabilir, şöyle olabilir. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. It's your imagination. Şimdi bir demo yapıyoruz. Right now we're gonna do a demonstration. Gelir misin buraya? Our entertainer Alperen gonna show us how we're gonna play. Oyunu nasıl oynayacağımızı Alperen gösterecek. Geç böyle geç, ağlama geç. Geç. У нас наш аниматор, покажите, как мы играем. Evet Alperen, hazır mısın? Olcan. Bu beni hiç alakadar etmez. Şöyle bir moral alkışı. Motivation applause, moral applaudissements. 3, 2, 1, here we go. Biraz da ses alalım lütfen. Ay ay ay. Pose number one.
Pose number two. Pose number three. Pose number four. Türkiye buna hazır değil, yapma. Pose number five, last one. Okay, değişim stop.
Yemek alanlarının olduğu için yani. Aquapark'ın olduğu havuz kısmı burası. Biraz da kendim çekeyim. Şimdi süper çekim yapayım istiyorum. Şimdi denizde birkaç poz çekmeye gidiyorum. Bakalım olacak mı?
Ne yapıyor bunu? Geliyor. Böyle denizin içinde. Böyle manzaraları olan çok güzel bir yer. Biz 2018'de gelmiştik buraya. Şimdi bu ikinci gelişim. Bu otelin her şeyine bayılıyorum. Çok güzel. Yani insanın sıkılmadığı bir yer olabilir. Böyle de bir plaja giden birkaç yolu var. Bu bir yolu. Şurada şu an kapalı havuz var. Yani kapalı havuz da duruyor. Böyle bir yeşil alan olan bir yer var. Muhteşem doğa ve bir ses var. Bizim geldiğimiz zamanlarda yoktu bunlar galiba. Salıncak. Böyle maket hayvanlardan koymuşlar. Şurada da bir tane havuz var ama aqua parkı yok oranın. Biz genelde aqua parkın olduğu yere gidiyoruz. Daha keyifli orada. Flora var. Bar var orada. Ama doğanın sesini dinlememiz lazım. Burada plaja giden tünel.
Ay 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 ay. Salla salla.
Turuncu, turuncu, turuncu. Her yer turuncu olsa keşke. O kadar çok yandım ki havuzdan hiç çıkmadım ama inanılmaz yandım. Ve canım çok acıyor.
Şapkayı niye aldın Turgay abi? Ha. Two. Three. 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 Five. Deniz понравилось? Five. Niye? Sevgili misafirler, yarın bu dört yarışmacıyı bir arada görürseniz sahilde, havuz başında falan, sıkıntı yok. Biz alıştık. Güzel arkadaş oluyorlar. Дорогие гости, если завтра вы увидите, это четыре мужик вместе гуляют, пьют, короче. На море, если увидите, они далеко пошли, ничего проблема, ладно? Они хорошо дружат, не переживайте.